Kale baskını başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, minicik ordularımızla, bu gördüğünüz minicik ordularla bu ordular yönetiyoruz. Bak yine böyle çizme yeri, tamam mı?
Vay.
Böyle bir şey var. Bak burada çarpı dört var. Burada çarpı üç ve çarpı iki var. Yani çarpı üç çarpı ikiden çarpı altı alabiliriz. Yani altıdan geçirmek çok mantıklı ama eğer çarpı üçten geçmezlerse sıkıntı.
Evet. Toplanın.
Geçiyorlar, geçiyor. Arkada kalma, arkada kalma.
İyi de çok kötü ya çiziyorsun ya.
Şimdi hayır, güzel çizdim.
Şunu çizerken diyorum ay tam biz yenmiş olabiliriz lütfen.
Bir dakika, biz yendik. Canlar daha sonra kalanlar, kalan askerler kaleye gidiyor ve kaledekileri yok etmeye çalışıyor. Yani ne kadar hızlı gidebilirse kalenin içine o kadar girebiliriz.
Woo, çok iyi.
Çok fazla asker bırakmamız lazım. Yani çarpıları falan çok değerlendirmemiz lazım.
İşte onun için çarpılara çok dikkat etmemiz lazım bak.
Bak çarpı üçten geçecekler değil mi?
Çiz, çizdiğin yollara güzel çiz.
Güzel şimdiye kadar. Ay ama çarpı üçten geçerlerse burada sıkıntı. Eksi elliye girebilirler. O zaman çarpı ikiden geçmeleri lazım. Ama nasıl, nasıl biliyor musun bak. Bu çarpı iki gelince hemen buraya.
Nasıl?
Şimdi, şimdi geç. Aa, hayır, hayır, çarpı ikiyi kaçırdık.
Geç kaldın.
Zaten çarpı ikiden gidenler de eksi şeye takıldılar.
Hayır, o, o oraya gelecek.
Ha, geç mi kaldım?
O geç kaldın.
O zaman ne yapayım biliyor musun?
Gelecek.
Bak burada hilal taktiği kur, şey yapmam lazım, uygulamam lazım. Bir dakika, ne, ne yapıyorsun? Arkalarından dolaşayım şuradan.
Aç orayı.
Arkalarından dolaştım, saldırın bak, arkalarından dolaştım ciddi.
Saldırın, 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 saldırın. Woohoo! Çok güzel oldu.
<laughs> Canlar gerçekten taktik uyguladım. Bak hepsini parçaladım.
Woo! Bütün kaleler bizim, daha da beş kişimiz vardı.
Yani taktik uygulayabiliyoruz demek ki, arkalarından dolaştırıp onların hiç beklemediği anda saldırabiliyoruz.
Saldırın, saldırın, saldırın.
Zekamızı kullanmamız lazım. Bildiğin zekamızı.
Evet doğru, düş, düşecekler mi?
Bak şimdi beyaz askerleri alabiliriz sanırım.
Düşecekler mi orada?
Şöyle gideyim. Beyaz askerler güzel. Buradan sen al. Dostum güzel. Beyaz askerler bizim oldu. Hmm, şimdi buradan anahtar alalım. Buraya kadar normal. Buradan da gidelim. Buraya kadar da normal.
Tamam.
Ama dümdüz çekeyim bence şöyle.
Güzel.
Güzel. Arkalarından dolaşın.
Dolaşın, dolaşın, dolaşın. Woo!
Yani burada fazla taktik yapamasak da güzeldi bence canlar.
Yine iyiydi. Olsun, güzeldi.
Aldık mı alamadık. Neyse.
Ay, kaleyi alamadık.
Bu bizle alakalı bir şey değildi.
Kaleye, kaleye eleman kalmadı.
Şimdi güçlendirmeleri yapacağız. Güçlendirmeleri taktiksel yapmamız lazım. Yani taktiği kullanmamız lazım. Şimdi otuz vererek kılıcımızı, kalkanımızı veya böyle sayımızı falan arttırabiliyoruz. Bence hepsini,
Tamam, bence hepsinden birer tur arttır.
bence de ne kadar paramız kaldı canlar? yüz on dokuz paramız kalmış. Birer daha arttırıyorum. Hayır, birer daha değil. O zaman kılıcı arttırıyorum. Kılıcı arttırdım. Diğer seferde kalkan ve kaleyi arttırırız. Şimdiye kadar güzel gidiyoruz. Nereden gitmem lazım ama bura çok tehlikeli. Ben çarpı dörtten gitmek istiyorum.
Tamam. Hadi oradan.
Yani güvenli yolu seçmemiz lazım bence canlar. Git dostum, güzel. Kalabalık olduk.
Allah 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 Allah.
Ortada elmaslar var, gördün mü? Bu elmasları alarak gitmemiz lazım.
İşte o elmasları alman lazım.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şuraya kadar getireceğim. Onları buraya çekeceğim. Çekemedim.
Evet. Niye gelmediler?
Hayır, nasıl yapabilirim?
Bir de öbür tarafa şey yap.
Şöyle. Şimdi arkadan, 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 arkadan.
Ya çok fazlalar.
Ama çok fazlalardı, yapacak bir şey yok. Yine gidebildiğimiz kadar gitmeye çalıştık canlar.
Biz peki şu altınlarla ne yapıyoruz?
Yani. Altınlar bilmiyorum. Altınlar da kullanmaya çalıştım. üç yüz elli altınımız var. Şimdiye kadar fena değildi canlar.
Ne yapıyoruz bu altın?
Kalkanımızı güçlendireceğim.
Burayı mı kullanıyoruz altınlarla? Kendimize kale kurduk.
Ya bak bizim kalemiz de.
Bak yüz altınla bunları güçlendiriyorum. yüzle madeni güçlendiriyorum. Kendimize kale yaptık. Bu da bizim kalemiz.
Tabii inşa etmemiz lazım. Ya onlar bize gelirse?
Demek ki altınlarla kaleyi kullanıyormuşuz. Canlar böyle alacağım ama eksi yirmi var ya. Hayır. Burada ne yapabilirim biliyor musun?
Ne yapacağız?
Eksi yirmi ama çok sayımızı götürür. Sadece oraya bir kişi götürsem hiçbir... Ben çarpı ikiden mi gitsem acaba?
Hayır alamazsın. Çarpı ikiden git, bence alamayacaksın.
Bence de çarpı ikiden gideyim canlar. Çarpı üç var ama orada geriye kalan çok olacak. Bir tanesini şöyle götürsem.
Bak gelin. E niye niye?
Bunlar eksi yok oldular.
E bitti.
O bir tane de boşa gitti.
Aynen bir tane elemanı verdin.
Şimdi çarpı iki ile güzel gittik. Burada bir şey var. Anahtar var canlar. Anahtarı aldık. Çarpı iki var. Bir dakika.
Evet çünkü onlar çoklar. Bence direkt açarsan zaten her türlü alacaksın o çarpı ikiyi.
Şimdi güzel. Şuradan hepiniz gidin dostum. Çarpı ikiye git. Sen de git.
Git git şunların yolunu da aç.
Gitsene dostum. Çarpı ikiye git.
Şu bir tanesi de orada kaldı ya.
Dostum gider misin çarpı ikiye? Çarpı ikiye girmedin ama sen.
Gidemedi.
Sakin ol.
Ay gidemedi.
Güzel. Şimdi bunlar bana saldırır mı böyle yaparsam? Ha, saldırmıyorlar ya. Bence şöyle dümdüz gideyim.
Önceki taktiği uygulayamıyoruz ya.
Önceki taktiği uygulamıyoruz. Aynı anda saldıralım.
Allah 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 Allah.
Yani her türlü yeniyoruz ama adamların kalesini geçemiyoruz. Mesela bunu geçemiyoruz. Tamam, ben adamların yine kalesini yıkmak istiyorum ama yıkamıyoruz.
Evet ya. Daha çok eleman lazım. Daha düş- akıllıca iş yapmamız lazım.
Ya da elemanlarımızı farklı şekilde güçlendirebiliyor muyuz canım? on bir level diyor. Mesela bunları almam için on bir level olması gerekiyormuş. Level altıdayız hala.
Az kaldı. Az kaldı.
Yani çarpı dörde gireyim değil mi direkt? Yani çarpı iki daha saçma.
Yani.
İnşallah başıma bir şey gelmez. Şuradan çarpı üç alabilir miyim?
Bak bir, iki, üç.
Şimdi güzel güzel aldık aldık.
Ya hepsi girmedi ama ya.
Hepsi aldı aldı hepsi aldı. Onlar geçmeleri yeterli oluyor. Bak çok rahat yendik. Ay oho, burayı nasıl geçeceğim?
Oo. Ee, bize başka bir şey yok mu? Niye bağırıyorsunuz?
Bak çok güzel çok güzel. Şimdi siz şuradan arkalarından dolaşacaksınız.
Sesler duyuyor mu?
Dolaş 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 dolaş. Sen de açıl gir dostum gir gir, şu kalanlar da gelsin. Yani taktiksel oynasak da yine alamadık canlar. Kalenin sonuna kadar giremedik bak.
Ya var ya. Uf. Daha kaleyi yensek arkasında bir şey daha var.
Ama yapacak bir şey yok. Biz en fazla bu kadar yapabiliyoruz. Yani daha fazla nasıl yaparız bilmiyorum. Şu an sayımızı da arttırdık. Güzel, fena değil. Çarpı üçe gidiyorum direkt.
Allah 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 Allah.
Gel dostum. Yani burada çarpı ikiden geçeceğim ama diğer tarafı nasıl tuttururum bilmiyorum. Anahtar da var aslında ama.
Ya aslında var ya, çarpı üçe bir taraftan çarpı şey.
Yani güzel, hepsi çarpı iki oldu.
Hadi. Çok iyi.
Çok sayımız güzel. Şurada çekebilir miyim yine? Şurayı çekersem var ya.
Hayır çabuk aç.
Yapacak bir şey yok. Arkalarından dolaşanlar da oldu. Bayağı güzel girdik.
Oo çok iyi geldi buraya.
Bu sefer canlar sayıyı güçlendirdik. Kalelerini rahat şekilde yıkacağız.
Bitti kaleniz. Artık bura bizim dostum.
Ve doksan beş e, mücevher şey kazandık ya. Elmas kazandık.
Elmas.
Bu güzel oldu. Upgrade yapabiliyorum. Güçlendirelim. iki yüz altın. Güzel. Bunu da yükseltebiliyorum.
Daha güçlü olsun.
Aa bak burayı güçlendirebiliyorum. Burayı da upgrade yapalım. Güzel canlar.
Orada altın çıkartıyorlar.
Şimdi altın mücevherat çıkarıyorlar. Bu güzel oldu ya, bilmiyorum. Hayır.
Allah gidecek.
Mızraklı artık askerlerimiz. Bu çok güzel oldu. Ama buradan nasıl alabilirim?
Siz bittiniz.
Buradan Şimdi. Güzel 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 güzel. Ay çarpı üç ekmedi bazıları. Güzel güzel çarpı üçten geçirdi.
İşte hepsini hepsini götürüyor zaten. Aç sen.
Güzel tamam. Dolaştırın. Dolaştırdıkça çarpı üç alıyor. Daha fazla veriyorum, çarpı üç artık vermiyor sanırım. Bu çarpı dört çok sıkıntı ama değil mi?
Vermiyordur bence de. Başka var mı?
Yani eksi yüz var.
Yani.
O çok tehlikeli.
Dur elemanlar burada kaldı dur.
Bence şuraya kadar elemanların hepsi burada mısınız? Gelin dostum.
Dur elemanlar şuraya sığana kadar biraz aç arayı.
Siz niye gelmiyorsunuz? Siz niye gelmiyorsunuz dostum? Şöyle gelseniz ya. Güzel. Devam et.
Gelecekler de alıp götürüyor hep.
Devam et. Devam et. Çarpı iki de güzel oldu canlar. Buradan çarpı ikiyi tutturmam lazım. Bak şöyle hepsini burada çarpı ikiyi yakalamam lazım. Şurada. Geç. Geç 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 geç.
Şimdi.
Çarpı iki çok güzel oldu. Şöyle gel dostum.
Anahtar aldık.
Anahtarı da aldık. Bu çok güzel oldu.
Aa, oraya eksi dokuza kim gitti? doksan ikiye.
Eksi dokuza da gitmişler. Derdinize ne dostum sizin? Şurada insanlar toplayamıyorum değil mi?
Ya var ya dört beş kişi, kişimiz gitti ya.
Aç. Aynı anda saldırın. Aynı anda saldırın. Şimdi yine sayımız bayağı fazla oldu.
Oo.
Kalelerini rahat bir şekilde yıkacağız diye düşünüyorum. Yıktık da.
Evet arkada kim var? Arkada bizim kalemiz var.
Arkada bizim kalemiz olabilir bilmiyorum ama canlar çapraz yine açıyorum.
<laughs>
Biliyorsun ki çapraz taktiklerimiz tutuyor. Bak yetmiş beş yetmiş beş güzel güzel.
Evet, evet, evet.
Şimdi canlar yine güçlendirmeleri yapabiliyor muyum diye bakıyorum.
Kaç oldu? Evet.
Hayır yapabiliyor, yapamıyormuşum.
Güçlendirmeleri yapıyorsun.
Şu an yükseltmeleri yapıyorum ama kendi kalemi güçlendiremiyorum.
Yükseltmeleri.
seksen dokuz altınım var.
He.
Bir tane de kılıcımızı güçlendirelim.
He oldu o zaman. <laughs>
Güzel. Ya nereden geçeceğim? Çarpı iki daha mantıklı değil mi?
Hayır, tabii ki çarpı iki.
Acaba üçten geçsem eksi on, dörtten geçsem eksi yirmi.
on.
Kaç kişiyiz burada sayabiliyoruz mu?
Bir.
on kişi varız rahat. Hayır, on beş olsa altmış, kırk kalacak. on beş olsa otuz olacak. Burada daha mantıklı gibi. Kaç? on beş mi? Say bakalım. Yapacak bir şey yok ya.
Git giden günlerim oldu.
Korkmuyorum. Yani fena da olmadı sanki canlar. Çok da emin değilim.
Aa bunlar bizimkilermiş diyorum.
Aa bir dakika, şuradan geçirebilir miyim acaba?
Evet bak çarpı ikiden üçe.
Çarpı üç. Çarpı üçü almam lazım canlar. Çarpı üçü almamız lazım. Şimdi mi? Şimdi.
Çabuk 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 çabuk.
Güzel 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 güzel, sayımız bayağı fazla oldu. Bunlarda mızraklı, arkada da sopalılar var.
Woo! Ya ama ya sopalarınızın şeyi var ya, iğnesi miğnesi var ya.
Şöyle şöyle güzel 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 güzel. Hilal taktiği yaptığımı düşünüyorum ve rahat bir şekilde yendik.
Bak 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 sopalılar bak. Suya atıyorduk. Onları suya at.
Bak şurada elliye alacağım bak. elliye alacağım. Bu çok güzel oluyor canlar. En azından güçlendirmeleri yapabiliyorum. Şimdi kalemizi güçlendirdik. Yapamıyoruz bunları. Seviye kaçtayız şu an? ona mı geldik?
Seviye ondayız.
Seviye bonustayız. Bir dakika, burayı çok güzel değerlendirmemiz lazım.
Woo, bonus level.
Çarpı beş ama şurada çarpı altı oluyor. Şöyle geçirsem bence olur diye düşünüyorum. Şimdi güzel, tam zamanında. Şimdi çarpı ikiden de geçecekler canlar.
Evet.
Mükemmel oldu. Hepiniz geçin. Hepiniz geride kalma, geride kalma.
Hayır eksi ona gitmeyin. Eksi ona gidiyorlar.
Hayır, bazıları eksi ona gitti ama yapacak bir şey yok.
Önlerini açsana yine, yine gidecekler.
Şurada anahtar alacağım.
Oo.
Dostum sen hani bonus levelde, bu bonus levelde niye böyle biri çıktı karşıma?
Bu bonus level değil, boss level bu.
Boss level mi? Boss'u da yendik o zaman.
Yendik. Yaparız biz bu işi.
Biz bu işi oynuyoruz ya, oynuyoruz. Yüzümüz var bak şimdi.
Biz bu işi oynuyoruz.
Güçlendirebiliyoruz. Oynuyoruz, yapabiliyoruz. Bedava değil sanırım bunlar ya. Reklamla alabiliyormuş. Son on birinci levelde oynayacağız.
Ya ne var bedava verseniz.
Çarpı beşten şansımı deneyim mi diyordum. Bence çarpı dört ideal değil mi? Risk almayalım hiç.
Ay niye ya?
Ama risk alacaktım. Bak burası sıkıntı. Şöyle geniş gel dostum. Geniş gel.
Şimdiye kadar güzel gittim ama var ya askerleri sıkıntıda. Var ya bizim askerler yendi ama zor yendik yani.
Allah. Sen ortadan gidelim. üç daha iyi tabii ki.
Çarpı üç tabii ki tabii ki tabii ki gel dostum.
Aradan çarpı ikiye girenler de var.
Çarpı ikiye girenler olursa da yapacak bir şey yok.
Görüyor.
Şimdiye kadar güzeldi canlar ve askerlerimizi güçlendirmemiz çok işe yaradı.
Allah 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 Allah.
Bak bu kaleyi de alacağız.
Gayet iyi. Ver o kaleyi bize dostum.
Oyun bizden sorulur. Devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone olmayan canlar varsa da tam şu anda güzel bir beğeniye basarak ve kanala abone olarak desteklerini gösterebilir.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.